Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflarımızda okutulan felsefe dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Sizler için on tane soru hazırladık. Öncelikle soruların P D F'ini ekranda gösteriyorum. Sizler durdurarak bu sorularımıza önce kendiniz cevap verin. Ardından doğru cevapları beraber yapacağız. Birinci sorumuz, bilgi felsefesi nedir? Açıklayınız. Soru iki, bilgi kuramının temel soruları nelerdir? Açıklayınız. Üçüncü sorumuz, ahlak felsefesi nedir? Kısaca bilgi veriniz. Dördüncü sorumuz, ahlak felsefesinin ilgilendiği konular nelerdir? Yazınız şeklinde üçüncü ünitemizden sizlere sorular hazırladık. Milli Eğitim'in senaryolarına göre. Beşinci sorumuz, bilim felsefesinin konuları hakkında bilgi veriniz. Altıncı sorumuz, din felsefesi hakkında bilgi veriniz. Yedinci sorumuz, yorum sorusu, ahlak felsefesinin temel sorularından. Ahlaki eylemin bir amacı var mıdır sorusunu filozoflar nasıl yorumlamışlardır açıklayınız. Sekizinci sorumuzda yine bir yorum sorusu. Doğru bilginin doğru bilgi olduğunu nereden biliyoruz sorusu felsefede nasıl cevaplanmıştır açıklayacağız. Tanrı'nın varlığı ile ilgili görüşleri kısaca yazacağız. Son soruda bilgi felsefesinin temel kavramını yazarak kısaca açıklayacağız. Evet, sizler P D F'imizi durdurarak sorularımızı kendiniz önce bir cevaplayın. Eksik konularınız varsa kanalımızdan onuncu sınıf felsefe dersini dinleyerek eksiklerimizi tamamlayabiliriz. Geçelim cevaplara. Birinci sorumuz. Bilgi felsefesi nedir? Açıklayınız şeklinde. Adı üzerinde bilgi felsefesi, bilginin ne olduğunu, bilginin nasıl ve hangi yollarla elde edildiğini sorgulayan, özne ve bilgi nesnesi arasındaki bağın nasıl kurulduğunu araştıran felsefi disiplindir. Özne bilgiyi öğrenen, bilgi nesnesi de öğrenilen. Bilgi felsefesi bilginin değeri üzerine sorular soran, bu çerçevede yanıtlar arayan bir düşünme alanıdır. Bilgi felsefesinin konusu da insan bilgisinin yapısı ve bu bilginin imkanı, kaynağı, ölçütleri, yine bilginin sınırları ve değerleridir bilgi felsefesinin konusu. Bilgi felsefesinin daha çok üzerinde durduğu ana konu ise doğru bilginin imkanı ve kaynağı nedir sorunudur. Bilginin ne olduğunu, nasıl ve hangi yollarla elde edildiğini sorgulayan disipline bilgi felsefesi ismi veriliyor. İkinci sorumuz, bilgi kuramının en temel soruları nelerdir diye. Bilgi kuramının temel sorularını iki grupta topluyoruz. Birincisi bilginin kaynağına ve ölçütüne ilişkin sorular. İkincisi de bilginin değerine ilişkin sorulardır. Birinci grupta yani bilginin kaynağına ve ölçütüne ilişkin sorular şu şekilde. Bilgimiz nereden geliyor? Kaynağı nedir?
Acaba bilgilerimiz doğuştan mıdır yoksa sonradan mı kazanılır? Sonradan kazanılıyorsa bunda rol oynayan faktörler nelerdir? Akıl mı, deney mi, sezgi mi yoksa duyumlar mıdır? Doğru bilginin ölçütü nedir? Evet, oldukça zor soruları bilgi kuramı ne yapıyor? Ele alıp inceliyor. Bilginin değerine ilişkin sorularsa genel geçer doğru bilgi var mıdır? Bilgilerimizin sınırı nedir? İnsan aklı her şeyi bilebilir mi? Şeklinde bilginin değerine dair sorular soruluyor ve bunlara cevaplar aranıyor. Üçüncü sorumuz ahlak felsefesi nedir? Ahlak felsefesi insanla ilgili, insanın eylemlerini konu edinen, insan davranışlarıyla, eylemleriyle felsefenin konusu olmuştur. Bu eylemlerin dayandığı temellere iyi ve kötü gibi kavramları, yani yaptığımız davranışlar iyi mi kötü mü ya da kime göre iyi, kime kötü göre kötü, hangi eylemlerin daha erdemli olduğu gibi sorular sorulur ve bu sorular filozoflara göre değişik değişik cevaplandırılır. Evrensel bir ahlak yasasının olanaklı olup olmadığı da araştırılır. Yani tüm dünyadaki insanları ilgilendiren genel geçer bir yasa var mıdır? Diyelim hırsızlık tüm evrendeki yaşayanlar tarafından kötü olarak değerlendiriliyor mu? Ya da neden kötü olarak değerlendiriliyor? Kim ona kötü demiş gibi eylemleri araştıran bölüme de, disipline de ahlak felsefesi ismi verilmiş. Dördüncü sorumuzda ahlak felsefesinin ilgilendiği konular nelerdir şeklinde. Yine ahlak felsefesinin temel konusu eylemdir. Eylemlerimizi başlatan ilke, eylemlerimizin yöneldiği amaç, gerçekleştiği koşullar, sonuçları, temellendirilmesi, işte bunlar ahlak felsefesinin sorguladığı konulardır. Diyelim bir ortada e, hırsızlık olayı var. Eylemimizi başlatan ilke nedir? Neden hırsızlık yapıldı? Ya da bu hırsızlığı yapmaktaki amaç neydi? Hırsızlık hangi koşullar çerçevesinde gerçekleşti? Yani hangi koşuldaydık ki hırsızlık olayını gerçekleştirdik? Peki bu yaptığımız hırsızlığın sonuçları neler oldu? İşte bunların ahlaki bir konu olarak incelenmesi, eylemin ortaya çıkarılması ahlak felsefesinin ilgilendiği konulardandır. Beşinci sorumuz, bilim felsefesinin konuları hakkında bilgi veriniz. Bilim felsefesi genel olarak bilimin doğasını, bilimin yapısını ve bilimin işleyişini, özel olarak da bilimin kavramlarını, ilkelerini ve yöntemini sorgulayan felsefedir. Tamamen bilimsel konuları önce genel olarak daha sonra da özel olarak inceler. Bilim insanları deney gözlem yaparak doğadaki olayları sistemli bir şekilde açıklamaya gayret ederler.
Bilim felsefecisi ise bilim insanlarının yapmış olduğu etkinlikte genel olarak bilim, bilimsel düşünce ve yöntemin yapı ve işleyişini sorgulayarak bilimsel etkinliğin neyi ifade ettiğini ortaya koymaya çalışır. Yani bilim insanlarının yapmış olduğu deney gözlemleri e, ne yapıyorlar? Bilimsel düşüncenin ve yöntemin yapı ve işleyişini bilim felsefecileri sorguluyor. Yani bilim felsefecileri bilimin değerini, bilimsel kuramlar arası ilişkilerin niteliği gibi bilime ait problemleri sorgular. Bununla beraber bilimin henüz cevap veremediği sorular sorar. Ayrıca o sorulara şu an neden cevap verilemediğini de sorgular. Ancak unutmayın, felsefede kesin son bir cevap yoktur. Altıncı sorumuzda din felsefesi hakkında bilgi vererek din felsefesinin temel problemlerini yazınız. Din felsefesi dini konu edinen felsefe dalıdır. Dinin temel kavramları, inancın felsefi boyutlarını akılla temellendirmeye çalışan bölüm din felsefesidir. Din felsefesi dinden farklı olarak inanmayı destekleme ve reddetme amacı taşımaz. Yani bir inancı, bir dini güzeldir, doğrudur, buna inanılır demez ya da tamamen reddetmez. İnanmayı rasyonel bir temel üzerinde incelemeye çalışan disiplindir. Temel problemleri nedir din felsefesinin? Genel olarak dinin temel kavramlarını, bu kavramları anlamlarını, insan hayatındaki bu kavramların dinin yerini açıklar, sorgulama amacı taşır. Din felsefesi neye, nasıl inanılması gerektiği konusunda kurallar koymaz. O dinin, akaidin, fıkhın konusudur. Ancak din felsefesi tarafsız bir şekilde bütün dinleri aynı düzlemde rasyonel biçimde değerlendirir. Din felsefesi genel olarak dini sorgularken bazı kavramları sıkça kullanır. Bunlar işte iman, tanrı, peygamber, vahiy, yaratılış, ibadet, yüce ve kutsal kavramlar. Bu kavramların her birinin anlamı din felsefesi için bir sorudur. Dinler tarihi ile din felsefesi birbirinden farklıdır. Dinler tarihi var olan ya da var olmuş tüm dinleri tarafsız bir şekilde araştırır, inceler, bu din budur der. Ama din felsefesi ise bu dinlerdeki işte yüce nedir, ibadet nedir, ibadet ve iman arasında nasıl bir ilişki vardır gibi soruları rasyonel, tarafsız bir şekilde sorar, akılla bunlara cevap bulmaya çalışır. Ahlak felsefesinin temel sorularından ahlaki eylemin bir amacı var mıdır sorusunu filozoflar nasıl yorumlamışlardır açıklayınız. Bu soruya filozoflar farklı farklı cevaplar vermişler. Birincisi, ahlakın amacını mutluluk, haz olarak açıklayan filozoflar vardır ki Epikuros'a göre mutluluk yaşamdan haz alabilmektir. Yaşıyorsak o yaşamdan bir lezzet alabilmeliyiz. İşte o zaman mutlu oluruz. Haz en yüksek iyidir Epikuros'a göre. Ancak bu haz duyusal bir haz olmayıp bedenin acılardan uzak olması, ruhun da huzura kavuşmasıyla gerçekleşir.
Faydayı ileri süren filozoflar vardır ki onlara göre ise mutluluk insanın tutkularına engel olması, toplumun çıkarının kişisel çıkarlardan üstün tutulmasıdır. Yani toplumun zıttı aleyhinde bir eylem yapılmamasıdır. Toplumun kurallarına uyum sağlamaktır. Kant'a göre ise ahlaki eylemin amacı mutluluk değil ödev olmalıdır. Ödev iyiyi istemedir. Bunun gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi önemli değildir der Kant. Ödevimiz olsun mutlu olmak için. O zaman iyiyi isteyeceğiz, ister gerçekleşsin ister gerçekleşmesin der Kant. Sekizinci sorumuzda doğru bilginin doğru bilgi olduğu nereden biliyoruz? Felsefede nasıl cevaplanıyor? Buna da üç türlü cevap verildi. Uyuşma kuramı diyebileceğimiz ilk cevaba göre bir nesne hakkındaki bilgimiz nesnenin kendisine uyuyorsa bu bilgi doğrudur. Diyelim teknolojiyle ilgili bir bilgimiz varsa o bilgisayara uyum sağlıyorsa o bilgi doğrudur. Buna uyuşma kuramı deniyor. İkinci kuram tutarlılık kuramıdır. Bu kurama göre bilgiyle nesne arasında değil, bilgiyle başka bilgiler arasında bir tutarlılık olduğu takdirde bilgimiz doğrudur. Dolayısıyla ortaya çıkan bir bilgi diğer bilgilerle uyum sağlamalıdır. Üçüncü kuramsa pragmatik kuram. Onlara göre ise doğru bilgi bizim için faydalı ve yararlı olan, sorunlarımızın çözümünde işimize yarayan bilgidir. Araç neyle çalışır? Benzinle çalışır ya da işte gazla çalışır ya da elektrikle çalışır. Şimdi bunu ortaya çıkarttığınız zaman bir işimize yarıyor mu? Yarıyor. Ha, o zaman bu nedir? Pragmatik kuramdır. Doğru bilgi bizim için faydalıdır, yararlıdır. Dokuzuncu sorumuzda Tanrı'nın varlığı ile ilgili görüşleri kısaca yazınız. Tanrı'nın varlığını kabul edenler var, bunlara teizm denir. Tanrı'nın varlığını reddedenler var, bunlara ateizm denir. Bir de Tanrı'nın varlığının bilinemeyeceğini savunanlar var, agnostizm. Her yıl üniversite sınavında da bunlardan muhakkak bir tane soru geliyor. Tam öğrenirseniz bundan sonraki sınavlarınızda bunu kaçırmazsınız. Monoteizm tek tanrıcılık demektir. Mono tek. Teizm tanrıcılık. Poli ise poligami vardır mesela. Çok evlilik. İşte politeizm de çok tanrıcılık demektir. Deizm var, yaradancılık. Panteizm var, tüm yaradancılık. Panenteizm de diyalektik teizm olarak karşımıza çıkıyor. Tanrı'nın varlığını reddedenler ateistlerdir. Ona da ateizm denir. Tanrı'nın varlığını ya da yokluğunu bilemeyiz diyenler de agnostizm olarak isimlendiriliyor. Son sorumuzda bilgi felsefesinin temel kuramlar, kavramlarını yazarak kısaca açıklayınız. Burada gerçeklik, doğruluk ve temellendirmeyi öğreneceğiz. Gerçeklik demek düşünceden bağımsız olarak var olan bir durum, olgu ve nesnedir. Gerçeklik varlığın bir özelliği veya varoluş tarzıdır. Mesela taşın sertliği, bunu düşünmeye gerek yok. Taş zaten serttir. Pamuğun yumuşak olması bunun doğallığında vardır, değil mi? Ya da cevizin kabuklu olması. Bunlar düşünceden bağımsız olarak var olan durumlar, olgulardır, nesnelerdir.
Doğruluksa bir yargının gerçeklikle uyuşmasıdır. Yani bilginin nesnesiyle örtüşmesidir. Mesela dışarıda hava sıcak dediğinizde dışarıda gerçekten hava sıcaksa doğru, sıcak değilse yanlıştır. Çok basit. İşte suya elinizi daldırdınız. Elinizi yakıyorsa sıcaktır, yakmıyorsa soğuktur. Temellendirme ise ortaya atılan bir düşünce, iddia için dayanak, temel bulunma işlemidir. Yani onu ispatlama, kanıtlama işlemidir. İşte suyun kaldırma kuvvetini ne yapmış adam? İspatlamış. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizle ilgili konu anlatım videolarımızda dinleyerek sınavlarımıza daha iyi çalışabilirsiniz diyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz.